Her gecenin bir sabahı vardır elbet.
Hiç mi dengesi yok bunun? Hep mi kötülük kazanmak zorunda? Hiç mi iyiliğin yüzü gülmez?
Benim Gülnaz'ı senden başka emanet edebileceğim kimsem yok. Yapmak zorundasın.
E ya Celal Ağa seni durdurmak isteyecek.
Oyun içinde oyun olacak.
Allah kahretsin.
Bu Ömer'le Sultan birlikte olduklarında beni yenebileceklerini mi zannediyorlar? Ama çok yanılıyorlar.
Sıktığın yumruğu ne zaman vuracağını bilmek demektir ağalık. Eğer vakit saat bilmezsen gelip suratında patlar o yumruk.
Sultanı yılan ısırmış. Hocam nabzı düşüyor, hastayı kaybediyoruz.
Zamanla benden.
Uzun uğraşlar verdik. Ama hastanın kalbi buna dayanamadı.
Kara Ağaç Destanı bugün TRT 1'de.